Şimdi tüm bunları, bu yarışı, yaklaşan seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın'la konuşacağız. Bekletmiş olabilirim biraz kendisini bu notları aktarırken. Sayın Günaydın, iyi pazarlar, hoş geldiniz.
İyi pazarlar, teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese güzel bir hafta sonu, güzel bir pazarda diliyorum elbette.
Şimdi efendim şöyle başlayalım mı sorularımıza? Ben dün Sayın Başarır'a da sordum. Sayın İmamoğlu'nun kelamını. Sayın İmamoğlu demişti ki ben hiç merak etmiyorum, siz niye merak ediyorsunuz İstanbul adayını demişti. <laughs> Ben dün Sayın Başarır da yayındaydı, dedim ki Sayın İmamoğlu merak etmiyor, siz ediyor musunuz demiştim. Hayır etmiyorum demişti. Siz ediyor muydunuz açıklanan ve artık adı konulan İmamoğlu kurum yarışına dair görüşlerinizi alarak başlayayım, sonra elbette farklı sorularım da olacak.
Pekala Sinem Hanım, elbette lansman açıklamasında Ekrem Başkan'la birlikteydik. Sayın Genel Başkanımız, İl Başkanımızla birlikte. Orada tribünlerden bağırdılar, korkma adayını açıkla diye. Onun üzerine Ekrem Başkan tribünlere döndü. Dedi ki gençler ben merak etmiyorum, siz niye bu kadar merak ediyorsunuz dedi. Tabii onun üzerinden 2 gün geçti. Dün akşam itibarıyla gayri resmi bir açıklama duyduk Murat Kurum'un ağzından. Ben bugün saat 10'dan itibaren de 12'ye kadar Ekrem Başkan'la bir toplantıdaydım. Sonra da Syriza'nın genel başkanı ziyarete geldi. Birlikte o ziyareti de gerçekleştirdik, ona katıldık. Ben bugün itibariyle Ekrem Başkan'ın herhangi bir merak içerisinde olduğunu görmüyorum. Adeta aday kim olursa olsun fark etmez, biz işimize bakarız duygusunu muhafaza ediyor. Tabii şunu ifade edelim. Ya bugün saat 14 itibariyle yanılmıyorsam AKP bir toplantı yapacak ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayını açıklayacak. Dün akşam itibariyle Murat Kurum'un yaptığı paylaşımlar gayri resmi paylaşımlar olarak adlandırılmalı. Biz resmi açıklamayı bekleyeceğiz.
Tabii.
Kaldı ki örneğin Ankara açıklamasını bir hafta sonra yapacaklarını söylüyorlar.
15'inde.
AKP'nin Ankara adayı da alışılmadık biçimde şimdiden adaylığını ilan etti.
Evet, ben biraz önce ona bir parantez açmak istedim.
Ben burada bir miktar...
Yani çok özür dilerim, bölüyorum ama değerlendirmenizi rica edeceğim. Şöyle üstün körü geçmeyin. Hep Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklardı. Benim dün geceden bu yana en çok dikkatimi çeken hadiselerden biri o.
Evet.
Kulis olarak evet biz duyardık ama Erdoğan'dan açıklama gelirdi. Kendi adaylıklarını kendileri ilan ettiler bir nevi. Bunun farklı bir anlamı var mı diye düşünmeden edemedim.
Vallahi tabii dün gece herhalde Tevfik Göksu açısından çok kötü bir geceydi. Çünkü Tevfik Göksu bütün kariyerini İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Ekrem İmamoğlu'na yönelik haksız eleştirileri oldukça da kötü bir üslupla ortaya koymak ve bu çerçevede partisinin kendisini aday göstermesi için kendisini partisine lanse etme, gösterme çabası içerisinde oldu. Diğer taraftan biliyoruz ki Metin Külünk bu konuda gayet açık çabalar içerisine girdi. Ali Yerlikaya'nın adı geçti. İşte İstanbul'da çeşitli ilçe belediye başkanlarının da adları geçti. Ama bütün bunlara rağmen, bu adaylar arasındaki yarışa rağmen adaylardan bir tanesi çıktı ve dedi ki ben adayım, bana bu tebliğ edildi. Tebliğ edilmeden ben Murat Kurum'un böyle bir açıklama yapacağını düşünmüyorum. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın da kendisi açıklamadan bu tip çabalara girilmesini çok hoş karşılayan bir genel başkan olmadığını da biliyoruz. Ben adaylar arasında bir ön alma çabası olabileceğini düşünüyorum. Ya da artık gizleyemedikleri bir...
Ön alma. Hani son anda karar değiştirirse Sayın Cumhurbaşkanı değiştirme payını mı ortadan kaldırmak istedi acaba her iki aday?
Ya tabii her türlü informatif işin içinde oluyorlar. Ama ben bunu AKP içi yarışın bir tezahürü olarak görüyorum. Yani bir vakayı adiye olarak görmekten öte neden geçmiş dönemlere göre farklılaştı? Çünkü bu dönem AKP içerisinde ciddi bir yarış vardı. Aday olmak isteyen, adını koyabilen, koyamayan çok sayıda insanın olduğunu biliyoruz. Mesela Metin Külünk bir sohbet odasında dedi ki ben 300 metrobüsün kredisinin engellenmesini doğru bulmuyorum. Bu İstanbul'a yönelik yapılan hizmetlerin aksatılması anlamına geliyor. Siyaseten doğru olmaz. Eğer ben başkan seçilirsem bu tip uygulamaların içerisinde olmayacağım dedi. Arkasından Metin Külünk aday gösterilmedi. Metin Külünk'ün biz Erdoğan'a çok yakın bir isim olduğunu biliyoruz. Burada en önemli analiz şu olabilir Sinem Hanım. Selçuk Bayraktar da ismi geçen adaylardan bir tanesiydi. Ve anketlerde de diğerlerinden biraz daha üste çıkıyor idi. Şimdi tamamı Ekrem İmamoğlu'nun altında kalırken anketlerde, bunların içerisinde en avantajlısı da Selçuk Bayraktar görünür iken Selçuk Bayraktar'ı yarışa koyamamalarının ne anlamı olabilir? Bir tek anlamı olabilir. Aslında bu yarıştan çok umutlu değiller. Dolayısıyla Selçuk Bayraktar'ı burada harcamak istemiyorlar. Tabii bunların hepsini ihtiyatlı yorumlar olarak lütfen tanımlayınız, adlandırınız. Yaşayacağız, göreceğiz. Murat Kurum için birkaç şey söylemek isterim izninizle.
Peki. Ne için efendim, duyamadım.
Murat Kurum için birkaç şey söylemek isterim.
Tabii tabii. Benim de sorularım olacak. Siz söyleyin.
Evet, evet. Şimdi Murat Kurum neden tercih edildi meselesini düşünmek gerekiyor. Şüphesiz baştan kaybedecek bir yarışa girmek istemiyorlar. Dolayısıyla araştırdılar, soruşturdular. İşte bazı kaygıları da gözeterek Murat Kurum'u adaylaştırdılar. Görülüyor ki Murat Kurum deprem korkusunu kullanarak bir kampanya yürütmeye çalışacak. Ve diyecek ki İstanbul'u dirençli bir kent haline ancak ben getirebilirim. Dolayısıyla bana oy verin diyecek. Peki adama sormazlar mı kardeşim? Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni 1994'te kazanmıştı. 1994'ten 2019'a kadar aralıksız 25 yıl Recep Tayyip Erdoğan ve devamındaki AKP yöneticileri, belediye başkanları İstanbul'u yönettiler. Ne yaptınız bugüne kadar? Bugüne kadar İstanbul'a 3 milyon mülteci doldurmaktan, çarpık kentleşmeyi daha da artırmaktan, bir beton ekonomisi kurmaktan, bir rant ekonomisi kurmaktan başka ne yaptınız? Türkiye'nin toplanma alanlarını siz maalesef konut alanına çevirdiniz. Bugüne kadar kentsel dönüşüm adına hiçbir olumlu adım atmadınız. Dolayısıyla ilk eleştiri 94'ten bu yana devam eden Erdoğan zihniyetine ve arkasından da 2002'den bu yana devam eden AKP zihniyetinin İstanbul'a yansımasının olumlu olmamasına yönelik not edilmelidir.
Sayın Günaydın, aslında şunu da arada bir not olarak belki üzerine birkaç cümle etmek istersiniz.
Ama
Biz aslında İstanbul'a ihanet ettik diye de bir söylemi vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
ya <laughs> şimdi Erdoğan ilginç. Ben yatay mimariyi savunurum diye bakıyor. Dünyada dikey mimarinin en kuralsız örnekleri AKP Belediye Başkanı zamanında Esenyurt'ta ortaya çıktı. Sonra hatırlarsınız 16-9 villaları, daha doğrusu 16-9 kuleleri vardı. Hani Süleymaniye'nin silüetini bozan yukarıdaki o büyük şeyler, gökdelenler. Ne demişti Erdoğan? Ben bunların tıraş edilmesini istiyorum demişti. Ne demekse tıraş edilmek. Yani imarda sen ona izin veriyorsun. Çıkıyorlar 30 kat, 40 kat, sonra diyorsun ki tıraş edilmesini istiyorum. Sonra yapan adam böyle bir işe girişmiyor ve Erdoğan diyor ki o tıraşı yapmadığı için ben onunla küstüm diyor. Ya şimdi sen bir iş adamıyla küsersin küsmezsin, bizi ilgilendirmez ama orta yerde öylesine büyük bir ülke ihaneti ve kent ihaneti var ki bunu yurttaşlarımız hepimiz canlarımızla ve mallarımızla ödüyoruz. Sonra bir şey daha var bakın. İnanılmaz rantlar üretildi ve bu hep kent suçları üzerinden yapıldı. 17-25 sürecinde tapelere yansıyan şeyleri unutmayınız. Yani diyor ki müteahhit, ben diyor işte bir yapı yapacağım. Burası Bakırköy İlçe Belediyesi'nden geçmez.
Geçmesin. İstanbul Büyükşehir'den de geçmez. Ondan da geçmesin. Yalnız bir an evvel olumsuz kararlarını versinler. Ben bunu yukarıdan bağlayacağım diyor. Yukarıdan bağlayacağı yer neresi? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Ve nitekim dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar ne dedi? Ben ne yaptıysam sizin talimatlarınızla yaptım dedi. Yani Erdoğan Bayraktar açıkça itiraf etti. Kent suçlarının kaynağının neresi olduğunu itiraf etti. Ve bu kent suçları adeta rant karşılığında işlenmiş suçlar oldu. Şimdi bu bağlamda AKP'nin ve Erdoğan'ın karnesi çok kötü. Peki Murat Kurum bundan bağımsız, bundan ari bir görüntü çizebiliyor mu? Biraz evvel yayında siz söylediniz. 2018 ila 2023 yılları arasında Çevre ve Şehircilik Bakanı. Peki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı sırasında Türkiye'nin en büyük yapı stoku da, en güvenliksiz yapı stoku da İstanbul'da olduğuna göre ne yaptı Murat Kurum İstanbul'a? Ne yaptığını söyleyeyim. Tuzla'ya giderseniz Murat Kurum'un yaptığı TOKİ binaları nedeniyle mağdur olan vatandaşların aralığın son günü AKP il binasının önünde yaptığı eyleme tanık olursunuz. Adeta söz verilmiş ve yapılmayan bir işler bütünü vardır. Çok daha yakınımızda hemen Kadıköy'ün etrafında üzerinde Fikirtepe var. Fikirtepe adeta bir beton denizine dönüştü. Orada kenti dirençli hale getireceğiz söylemi altında inanılmaz bir ranta kaynak açtılar ve dikey mimarinin en vahşi örnekleri Fikirtepe'de yaşanıyor. Bütün bunlar Murat Kurum'un da bakanlığı döneminde oldu ve elbette bütün bunlara eklenerek oy uğruna imar aflarını şakır şakır çıkardılar ve o imar aflarından yararlanan yurttaşlarımızın evlerini kendilerine tabut haline getirdi. Bütün bunları öngörmek zorundayız, bilmek zorundayız ve bütün bunlarla ortaya çıkan facianın sorumlularını da görmek zorundayız. Son olarak da Murat Kurum'un karnesine ilişkin galiba Sinem Hanım şeyden bahsetmek gerekir. Kanal İstanbul meselesinden bahsetmek gerekir.
Evet, Kanal İstanbul meselesi var ki şimdi aslında burada Kanal İstanbul konusunu birkaç zamandır pek duymuyorduk. Ama yeniden AK Parti'nin belediyeyi, İstanbul Belediyesi'ni, bu biraz ötelenmiş, biraz rafa kaldırılmış, işte kaynak yok, işte bir deprem yaşadık 6 Şubat'ta 11 ili etkileyen, buraya aktarılacak bir kaynak kalmadı, çok da tepki var.
Dolayısıyla Kanal İstanbul projesi o tüm tepkilere rağmen bir süredir duymadığımız, rafa kaldırıldığını düşündüğümüz bir meseleydi. Şimdi yeniden Murat ve mesela işte Atatürk Havalimanı, Millet Bahçesi yapılan Salda Gölü, Burdur'daki, biraz önce siz yayına bağlanmadan önce söyledim. Yani bırakın dozerle girmeyi, ayakkabıyla dahi girilmemesi gereken, uluslararası ve ulusal düzeyde korunması gereken bir bölge olarak duyuruluyor NASA tarafından. Şimdi tüm bunlar bizatihi bakanlığı döneminde de aktif olarak içinde bulunduğu projelerdi Sayın Kurum'un. Belediye başkanı olması halinde İstanbul'a bu projeler bundan sonra nasıl yürür?
Sinem Hanım, İstanbul yalnızca İstanbul bakışıyla yönetilebilecek bir kent değil. Aslında İstanbul bir kent olmaktan da çıktı. Avrupa'daki birçok ülkeden çok daha büyük bir yerleşim merkezi. 8.000 yıllık bir yerleşim merkezi ihanet edile edile 20 milyonluk bir kente dönüştü. Resmi nüfus 16 milyonun biraz üzerinde ama 3 milyondan fazla mültecinin de katılımıyla, turistlerin de katılımıyla 20 milyonluk bir kente dönüştü. Şu anda 10 metro hattı aynı anda yapılıyor İstanbul'a ve İstanbul dünyanın eş zamanlı en çok metro kazısının yapıldığı kenttir. Peki biz bununla övünebilir miyiz? Yani niye mesela Londra'ya bununla uğraşmıyor, Moskova bununla uğraşmıyor? İki nedeni var. A, 100 yıl evvel Londra, Moskova bu altyapılarını tamamlamış. B, Londra, Moskova yeni nüfus almıyor. Bakın 10 değil 100 tane de metro hattı yapsanız, eğer İstanbul nüfus almaya devam eder ise bu kenti yönetemezsiniz. O halde İstanbul'u artık rant merkezli projelerden ayırıp bunun yerine insan odaklı, çevre odaklı, yeşile önem veren, çocukların, kadınların yaşamında nefes alabileceği bir kent haline getirmek lazım. Bunlar Kanal İstanbul'la neyi amaçlıyorlar? Kanal İstanbul'un çevresine, doğusuna ve batısına birer milyonluk, toplamda 2 milyon insanın yerleşeceği yeni bir yerleşim yeri kurmayı amaçlıyorlar. Ya şimdi bu akla aykırı, anlatabiliyor muyum? Aklı başında herkes İstanbul'un yeni nüfus çekmemesi için yapılması gereken işleri sıralar. İstanbul desantralize edilmeli. Yani yeniden İstanbul'a nüfus, sanayi çekebilecek bir politika İstanbul'u katletmek anlamına gelir. Bunların bu jeopolitik, stratejik işlerle işleri yok adeta. Çünkü bir tek şeyi gözleri görüyor. Ben bu Kanal İstanbul'u yaparsam ve çevresini de rant amaçlı kontrol edersem buradan ne kadar büyük bir zenginlik sağlayabilirim. Bu İstanbul'u öldüren politikalardır. Murat Kurum adeta Kanal İstanbul'un en büyük savunucusuydu.
Biz de Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere İstanbul'u yöneten mevcut CHP kadroları da Kanal İstanbul'un İstanbul'a ihanet olduğunu, merkezi hükümetin İstanbulluya danışmadan yukarıdan böyle projeleri yapmaya hakkı ve yetkisinin olmadığını söyledik. Buna karşılık Erdoğan bağırdı. Bu projelere karşı çıkmak sizin işiniz değil, bu projeler de sizin işiniz değil, bizim işimiz. O halde İstanbul'da hiç seçim falan yapılmasın. Sayın Erdoğan otursun Murat Kurum'u, ne isterse yaptırsın. Bu kabul edilebilecek bir şey değildir. İstanbul'un yaş ortalaması 32'dir. İstanbul'da İstanbul'un geleceğine sahip çıkmak isteyen bir halk yaşamaktadır. Ve bunlar demektedir ki elinizi üzerimizden çekin, gölge etmeyin, başka ihsan istemeyiz. Yani bize kredi vermiyorsunuz, çözüyoruz. Engelliyorsunuz, o engellemelerin tamamının üzerinden çıkıyoruz ve kente hizmet ediyoruz. Bakın Sinem Hanım, birkaç örnek vermek isterim. Hani diyorlar ya, ne engellemesi canım, bu CHP'liler yalan söylüyor. Hiç kimseyi engellemedik. Ya hafızamızı bir küçücük zorlayalım. İstanbul'da halk ekmek şeylerinin, büfelerinin açılmasına izin vermediler. Bunun üzerine biz dedik ki peki mobil olarak biz mobil araçlarla ekmek dağıtacağız. Tarım Bakanlığı bir gün içerisinde bir yönetmelik yayınlayarak hijyenik değildir, bunu dağıtamazsınız dediler. Biz de dedik ki peki siz gelin, biz bu ekmeği dağıtacağız, siz polis zoruyla bu ekmeğin dağıtılmasına engel olun. İşin nereye varacağını hemen fark ettiler. Ekmeğin üzerinden oyun oynamaktan vazgeçtiler güya ve Büyükşehir Belediye Meclisi'nde belirli sayıda büfenin kurulmasına izin verdiler. Ondan sonra da bir başka savaş başladı. Ya çeşitli ilçelerin merkezlerine halk ekmek büfesini indirmeye çalışıyoruz. O ilçe belediyesinin, AKP'li ilçe belediyesinin zabıtası buna karşı çıkıyor. Ya ekmek üzerinden oyun olur mu? Oynandı. Derler ki şimdi hayır biz engellemedik. Ya bir başka konu, 600 tane metrobüs otobüsü var. Her 57-58 saniyede bir otobüs geçiyor bu metrobüs hatlarından. Dolayısıyla yeni otobüs ekleyemezsiniz. Ama eskimiş otobüsleri yenilemek ve onların 17-18 metre olan boylarını 22-23 metrelik daha büyük otobüslere dönüştürmek gerekiyor. Bunun için kredisi hazır. 300 otobüsün kredisini vermediler ve biz bunu kendi öz kaynaklarımızla yaptık. Türkiye'deki, İstanbul'daki taksi sayısı 1995 yılındaki taksi sayısıyla aynı. İstanbul'da taksi çevirmek isteyenler bunları bulamıyorlar. Dedik ki taksi sayısını artıralım. Derhal İstanbul Büyükşehir Belediyesi içerisindeki UKOME'nin, yani Ulaştırma Komisyonu'nun niteliğini ve oluşumunu değiştirdiler ve bizim oradan karar çıkartamayacağımız bir çoğunluk sağladılar. Peki bu kime hizmet etti?
Bu yalnızca taksi mafyalarına, plaka mafyalarına hizmet etti. Taksi şoförü buradan mağdur oldu, yolcu buradan mağdur oldu, İstanbullu buradan mağdur oldu. Hiç umursamadılar. Bir başka engelleme örneği. Ya 60-70 yıldır adalarda hayvanlar ölür. Faytonları çeken atlar ölür ve biz bunlara büyük bir derin acı yaşarız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi büyük bir projeyle bu işe girdi. Kimseyi mağdur etmeden atları ve onları kullanan faytoncuları atlı zabıta yaparak ve mağdur etmeden onların mal varlıklarını satın alarak kamulaştırdı, başka bir aşamaya geçti ve adalarda elektrikli araçlardan oluşan bir ulaşım planı yaptı. Ve bakın bu çerçevede de geçmişte AKP milletvekili adaylığını yapmış olan Adalar Kaymakamı bize dedi ki hayır efendim bunu yapamazsınız. Çünkü bu elektrikli araçlara biz ruhsat vermiyoruz. Ya büyük mücadelelerden sonra oralar elektrikli araçlara dönüştürüldü ve adalar tarihinin en temiz günlerini yaşıyor. Bir başka örnek, hani örnekler bitmiyor.
Sayın Günaydın, Sayın Günaydın, son 5-6 dakika çok hızlıca bir soru sormak için araya girmek zorundayım ne olur.
Peki, estağfurullah.
Çünkü soruyu sorarsam cevabını duymak istediğim bir husus bu. Şimdi evet, elbette başından beri bu 4,5 yıl süresince bu engelleme süreçleri zaman zaman gündeme geldi ama artık bu rekabetin, bu yarışın adı belli oldu. Murat Kurum ve Sayın İmamoğlu arasında geçecek 85 günlük, yaklaşık 83 günlük bir süreçten söz ediyoruz. Teknokrat bir isim ve bak icracı bakanlıkta görev yapmış bir isim. Sahada ve o pusulada Sayın İmamoğlu'nun rakibi olacak. Ama Sayın İmamoğlu aylar önce ben rakibimi çok iyi biliyorum demişti. Şimdi siz rakibinizden sahada nasıl bir propaganda süreci bekliyorsunuz? Bu propagandaya siz nasıl karşılık vereceksiniz Cumhuriyet Halk Partisi olarak? Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi bireysel performansının Murat Kurum'unkine ekleneceğini düşünüyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Murat Kurum'la birlikte sahada olacağını düşünüyor musunuz? Siyasi aurası yeterli mi yoksa Sayın Kurum'un Sayın İmamoğlu için? Sayın Cumhurbaşkanı'na gerek kalmaz mı diyorsunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim. İstanbul'u bürokrat yönetici istemez. Bürokratlar kuşkusuz başımızın üzerindedir ama bürokrat işini yapar. İstanbul işini bilen liyakatli siyasetçiler tarafından yönetilir. Bir bürokrattan siyasetçi çıkartmak kolay bir iş değildir, doğru bir iş de değildir. Ayrıca şunu ifade edeyim. Evet, Sayın İmamoğlu çok doğru ifade ediyor. Biz rakibimizin kim olduğunu biliyoruz. Örneğin 2019'da İstanbul'da yarışan Binali Yıldırım mıydı? Bakın miting atmaya gelenler oldu. Sabık İçişleri Bakanı İstanbul'un bütün ilçelerinde ayrı ayrı miting organize etti.
Cumhurbaşkanı girdi işin içine, doğrudan gayret etti. Sonra çok özür dilerim bu tabiri kullanıyorum ama başka türlü bunu ifade edemem. Utanmadan 13 bin farklı alınan seçimde biz kazandık diye ilan ettiler. Kenti gönül belediyeciliği kazandı afişleriyle donattılar. Seçimi iptal ettiler, mazbatayı vermediler. 14-28 Mayıs sürecinde ne yaşandıysa, 2019'da ne yaşandıysa aynısı 31 Mart 2024'e giden seçimlerde yaşanacak. Çünkü bunların yapay gündem oluşturmaktan başka bir şansları yok. Yapay gündem ortadan kaldırırsanız geriye büyük bir hayat pahalılığı kalıyor. Geriye yönetilemeyen bir memleket kalıyor. Geriye enflasyonun, kurun eş zamanlı olarak fırlaması kalıyor. Dolayısıyla bütün bu tabloyu ancak suni gündemle toplumu başka bir yere çekerek üstünü örtmeye çalışıyorlar. Yalnızca Murat Kurum'un değil, ne Murat Kurum'un ne Erdoğan'ın çabaları bu işte yeterli olmayacaktır. Çünkü biz İstanbul'a belediye başkanı seçiyoruz. Türkiye'nin genel seçimleri gelecek 2028'de ya da daha evvel. O günlerde de nasıl mücadele edileceğini onlara göstereceğiz. Ama biz şu anda yerel seçim yaşıyoruz. İstanbul'a belediye başkanı seçiyoruz. İstanbul'a yönelik bir el Ankara'dan ve İstanbul'un üzerinde helikopterle uçarak sağa sola arazi göstererek eskiden olduğu gibi İstanbul'u ranta açarak yönetmeye talip bir yönetim var. Biz bunları tanıyoruz. Bunun yanında da yerel demokrasiyi geliştirecek, yurttaşın ne istediğine bakacak ve yurttaşın İstanbullu'nun istemediğini merkezi hükümet üzerinden gelse bile engelleme konusunda kararlı olacak bir yerel demokrasi örneğini biz 2019'dan bu yana yaşatıyoruz, yaşatmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla böyle bir kıyaslama üzerinden geçecek. Ben İstanbullu'nun tercihini çoktan verdiğini düşünüyorum. Ha, karşımıza kimlerin dikileceğini biliyoruz. Hep beraber de karşımıza dikilebilirler. Nasıl organize olduğunu bilemeden sağdan sola kadar bir sürü siyasal parti Ekrem İmamoğlu'nun karşısında organize olmaya çalışabilir. Ama şunu unutmasınlar, burada İstanbul İttifakı var. Ne demek İstanbul İttifakı? Yani biz siyasal partiler üzerinden yurttaşa yaklaşmıyoruz. Biz yurttaşa aklı ve vicdanı üzerinden yaklaşıyoruz ve yurttaşa bir gelecek tasarımı sunuyoruz. Bu gelecek tasarımı da bizim tasarımımız değil. Gelin bu tasarımı hep beraber yapalım, hep beraber uygulayalım diyoruz. Hem nüfusu çok genç, hem de yeni nesil siyasete çok açık, bütün bu tartışmaları çok iyi izleyebilen, iş yaşamının, emek yaşamının doğrudan içinde olan İstanbullu'nun en doğru kararı vereceği konusunda hiçbir kuşkum yok benim.
Evet, teşekkür ediyorum CHP Grup Başkan Vekili.
Sinem Hanım, Bir iki cümle söylememe izin verin.
Tabii efendim, buyurun, ne demek?
Bu konunun dışında görüyorum ki AKP Muğla Milletvekili, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Aydın Ayaydın'ı nomine etmeye göstermiş.
Aydın Ayaydın. Evet.
Aydın Ayaydın'ı göstermiş.
Eski CHP milletvekili.
Küçük bir hatırlatma yapalım.
Yapın buyurun.
Aydın Ayaydın geçmişte uzun dönem CHP'de danışmanlık görevi yaptı.
Evet.
Sonra CHP'de uzun dönem milletvekilliği yaptı.
Evet.
Şimdi Aydın Ayaydın'ın kızı AKP milletvekili, Aydın Ayaydın'ın kendisi de AKP'den Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Bu örnek CHP'de milletvekili adaylarının, belediye başkanlığı adaylarının belirlenmesinde yapılan yanlışların tekrar edilmemesi ve gerçekten doğru bir hattın izlenmesinin ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Hayat bize artık öğretmeye devam etmesin. Öğrendik, doğrusunu biz yapalım bundan sonra.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Günaydın. Kolay gelsin. İyi pazarlar. Sağ olunuz vakit ayırdığınız için pazar günü.
İyi pazarlar, iyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun.